Evet, bakalım. Çeşme tarafına botla çupra avına gidiyoruz bakalım. Deneyelim nasıl olacak. <laughs> Bacanak ben, bir de Manisa'da iki arkadaşımız var. Onlar bekliyor, şimdi gelecekler. Güzel bahçede bekliyor. Denize bak. Bugün dalga yok neredeyse. Bot da çok rahat. Av yapılır yani. Güzel bahçede şimdi. Aşağı gideceğiz ama orada da çok fazla bir dalga yok. Ortası olanları rast gelsin. Tamam, kayıttayız.
Evet, İbrahim ilk balonu aldı. Balıkçı ustası. İbrahim bir salla. Karagözümüz.
Aynen.
Şöyle bir karış yakın.
Alırım, alırım dedim mi
Bir
Aha bir
alırım.
karış.
tane ha, hadi bakalım. Güzel.
Al bakalım.
Kayıttayız Halil abi. Hadi bakalım. Aşağı tut. Evet.
Yaptı mı lan?
Bakarsın. O geliyor mercan. <laughs>
Mercan mı? Süper.
Dur şöyle ver. Bırak bak. Hadi bakalım. Siftahı yaptın Halil abi.
Hayırlısı.
<laughs> Evet, Halil abi ikinci balığını alıyor. Ya nasip. Bakalım neymiş. Oo, gördüm aynayı. Ne bu? Karagöz mü mercan mı? Gopez. <laughs> Hadi bakalım, ortası balıkçısı.
Ortası değil ya.
Hadi bak. Yo yo. Hadi dedim, bu defa risk aldım, kamerayı açtım. Bakalım.
Bakalım ne geliyor. İyi basıyor bu da ağır. Bırakacak gibi mercan herhalde. Onun. Dur.
Ne lan?
Dur anlayacağım.
Sevmeden bir şey de gösteriyor. O nasıl balık lan öyle? Kırlangıç mı ne o? Ne bakayım?
Senin bahsettiğin şey değil ama bu.
Ya bu başka bir balık ya.
Sallıyor. Evet, Halil abiden bir tane daha. Benim o... Aa, gitti.
He.
Aa.
He orada çaldı.
Ne geliyor bakalım. Hadi. Halil abi bugün yıktın ortalığı be. İbrahim hadi senden ne bekliyorum bir şey. Hadi bacanak da bir şeyler yapıyor. Ben de bir şeyler yapıyorum. Abidik gubidik balıklar da geliyor ama olsun. Oo, bu ne? Gopez. Hadi rast gelsin abi.
Ya benim duygulanma oynuyor.
Ayna göre geliyordu bacanak. Hadi bakalım.
Balık kaçırmaz ya.
Nasip iş ya. Adam kasnakla yakalıyor. Görüyor musun? 50 metreye kasnak atıyor. <laughs>
Seviyorum.
Oo, hem de çupra geliyor. Üy, da. İşte geldi güzelim. Kaldır kaldır biraz yukarı.
Süper.
Şöyle kameraya. Ha. İşte ya.
Maşallah.